Bizlere ilettiler. 100'den fazla mesaj ve toplam mektup aldık. Yine 99 ülke, 16 uluslararası kuruluştan yardım teklifi aldık. 13 Şubat itibariyle 77 ülkeden 9401 personel sahada, 747 ilave personel de şu anda yolda. Tabii bu personel arama kurtarma ekiplerinin de rotasyonlu çalışmasında da çok fayda var. Gece gündüz uyumadan çalışıyorlar çünkü her an herhangi bir yerden bir ses geliyor, bir emare oluyor. Gece 3'te de 4'te de kalkıp tekrar hepsi tekrar çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bu yeni gelen personelle mevcut çalışanları rotasyonlu çalıştırmakta fayda olduğunu sahadaki arkadaşlarımız, uzmanlar dün sahada ziyaretleri yaparken bize de söylediler. Yine 7 ülkeden daha arama kurtarma ekiplerin ulaşmasını bekliyoruz. Çalışmalarımızı özellikle çadır ve konteyner teminine yoğunlaştırdık arkadaşlarımızla beraber. Sayın Cumhurbaşkanımız bu çalışmalarımızı bizzat yönetiyor, takip ediyor. Birçok lidere özellikle kargo uçaklarının gönderilmesi konusunda gerekli mesajlarını ilettiler. Ve bu konuda çeşitli ülkeler, Pakistan gibi Bangladeş, Katar, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Romanya, Çin ve uluslararası kuruluşlarla BM, Mülteciler Yüksek Komiserliği, OCHA, NATO, Avrupa Birliği, Uluslararası Kızılhaç Kızılay Birliği gibi birçok kuruluşla da temas halindeyiz. Çadırların ülkemize taşınması konusunda çalışıyoruz. Türk Hava Yolları sağ olsun kargo uçaklarını tahsis ettiler, hem de en büyüklerinden. Bazı ülkelerden de ilave kargo uçağı, biraz önce söylemiştim, geliyor. Azerbaycan elindeki uçakları zaten seferber etti. Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri, aynı şekilde Rusya'dan da bir kargo uçağının tahsis edildiğini görüyoruz. Farklı ülkelerden buna benzer kargo uçakları da tahsis ediliyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar 23.878 çadır ülkemize ulaştı. 43.482 çadırın sevkiyatı şu anda sürüyor. Gün içinde 9.000 çadır daha ülkemize yurt dışından ulaşmış olacak. Tabii Türkiye içinde de tüm bölgelerden çadırlarımızı bölgeye yönlendirdik. AFAD ve ilgili arkadaşlarımız bu konularda bilgileri aktarıyorlar. Yani yabancı ülke ve kuruluşlar toplamda 96.561 çadır taahhüdünde bulundu. Bunları da ülkemize getirmek için çalışıyoruz. Diğer taraftan 15 bin çadırın satın alınması konusunda da gerekli çalışmaları yaptık. Özellikle daha önce BM'nin sipariş verip de şu anda BM'ye geçmeyen Pakistan'da 15 bin çadır olduğunu tespit ettik. Onun da parasını ödüyoruz ve ülkemize getiriyoruz. Diğer taraftan tabii konteyner çalışmamız da sürüyor. Çadırlar daha çabuk getirileceği için acil olarak çadır, daha sonra konteyner, aynı şekilde mobil mutfak, mobil tuvalet gibi sahada ihtiyaç olan tüm ürünlerin ülkemiz içinden ve dışarıdan temin için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gece gündüz çalışıyoruz. İşte bu anlamda bizlere önemli destek veren, her şeyden önce samimi dayanışmasını gösteren Libya hükümetine, kardeşim Necla'ya, Başbakan Dibeybe'ye ve Libya halkına, kardeş Libya halkına teşekkür ediyoruz. Bugünkü ziyaretlerinden dolayı bir kere daha Necla kardeşime teşekkür ederek sözü kendisine vermek istiyorum.
مساء الخير، شكرا جزيلا أخي شاويش أوغلو على حسن استقبالك في هذا الوقت الصعب جدا من تاريخ تركيا.
Zor zamanda Türkiye zor durumdan geçmektedir.
تحياتنا لفخامة
Yine aynı şekilde Başbakanımız Sayın Dibeybe'nin, Ulusal Birlik Hükümeti'nin Başbakanı'nın ve bizim Başbakanın hükümetinize ve Türk halkına taziyelerini iletmek istiyorum. Ve bu gerçekten bildiğiniz gibi bu doğal felaketler zamanında bizim aslında hep birlikte çalışmalıyız, tek el olmalıyız ve işbirliği içerisinde olup birbirimize bu zor dönemde yardım etmeliyiz. Türkiye'de tabii ki bize, Libya halkına bütün durumlarda tarih boyunca çok büyük desteklerde bulunmuştur. Ve bizim de tabii ki şimdi görevimiz bu zor dönemde yanınızda olmak. Burada ben hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar dilemek istiyorum. Ve bir an önce toprak altında olanların çıkartılması, enkaz altında olanların çıkartılmasını temenni ediyorum. Libya maddi olarak ve manevi olarak çok size yardımcıyız. Ancak büyük üzüntü duyuyoruz ve birçok insan Türkiye'de hayatını kaybetti. Allah'tan Dileğimiz bir an önce öyle bir döneme gelelim ki Türk hükümeti bütün bu zor dönemin üstesinden gelebilsin ve biz tekrarlıyoruz. Tam olarak Türk hükümetine, Türk halkına destekliyoruz. Desteğimizi vereceğiz. Yine aynı şekilde ulusal ekiplerimizle gurur duyuyoruz. Hemen talimat verdikten sonra Türkiye'ye geldiler. Kardeşleri Türklere yardım etmek amacıyla ve Sayın Çavuşoğlu da söylediği gibi arama kurtarma ekibi ve sağlık personelinden oluşan bir ekibimiz var. Yine aynı şekilde bir ekibimiz de yola çıkacaktır yakında. Ben Ulusal Hükümet Başkanı Abdülhamit Dibeybe adına da 50 milyon dolar ilk olarak Türkiye'ye yatırım amacıyla gönderecektir. Ve bu çok 10 gün veya bir hafta içerisinde bu yardım parasını hemen Türkiye'ye göndereceğiz. Yine aynı şekilde bütün Türk halkına taziyelerimizi iletmek istiyorum. Allah'ın izniyle bu yaralar sarılacaktır çok yakında. Yine imar çalışmaları yapılacaktır ve yeni Türkiye'yi de bu şekilde görmüş olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Selçuk Bökü, Hürriyet Gazetesi.
من جريدة حريات.
Efendim, sosyal medyada bazı iddialar var. Depremden sonra Türkiye, Suriye arasındaki...
Bana mı soruyorsunuz?
Evet efendim, sorum size. Sınır kapılarının açıldığına ve çok sayıda Suriyelinin Türkiye'ye giriş yaptığına. İkincisi de bu açılan kapıların PKK-YPG bölgelerine açıldığına yönelik iddialar var. Bu konuya açıklık getirebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten içinden geçtiğimiz şu zor günlerde dayanışmaya ve işbirliğine en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde enerjimizi böyle sosyal medyada ve değişik mecralarda dolaştırılan dezenformasyona cevap vermeye harcadığımız için de çok üzgünüz. Elbette muhalefet veya bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki hükümete, bize karşı olanlar olabilir, bu doğaldır. Eleştirebilirler de, o da doğaldır. Ama halkın, özellikle halkı provoke etmek için yanlış bilgileri yaymak herhalde iyi niyetli bir yaklaşım değildir. Sorunuza bir kere daha konuya cevap vermek istiyorum. Bu sorular, bu konular tamamen depremle ilgilidir. Türkiye'de deprem oldu, Suriye'yi de etkiledi.
Uluslararası toplum Türkiye'ye güçlü bir şekilde destek veriyor. Teşekkür ediyoruz. Uluslararası toplumun bir kısmı Suriye ve Suriye halkına da destek vermek istiyor. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Çünkü oradaki insan, oradaki depremden etkilenenler de can. Dolayısıyla bu yardımların bazıları doğrudan havadan gidiyor ve hava sahamızı bu uçaklara açıyoruz. İki, BM insani yardımları yıllardır Cilve Gözü, Babıl Hava geçişinden, gümrük kapısından geçiyor. Bu geçişin, gümrük kapısının diğer tarafında yol ve köprülerde hasar olmuştu. Ve bunlar şu anda tamir ediliyor ve her geçen gün buradan geçen tır sayısı, BM insani yardımlarını taşıyan tır sayısı artıyor. Tamir edildikçe sayı artıyor. Bu dönemde uluslararası topluma ve BM'ye Kilis'te iki tane şu anda bizim kontrolümüzde olan kapı var. Bu kapıdan da insani yardımları gönderebileceklerini söyledik. Yani insani yardımlara bu kapıları, mevcut açık olan kapıları insani yardımlara da açabileceğimizi, yani kullandırtabileceğimizi söyledik. Olay bundan ibaret. PKK'nın, YPG'nin kontrol ettiği yerlerde kapı açılması söz konusu değildir. Ayrıca yoğun bir şekilde Türkiye'ye, Suriye'den mülteci geliyor akımı var bilgisi de doğru değildir. Yani bunları yayan insanlara bakıyoruz. Normalde ciddiye almamız gereken insanlar, öyle düşündüğümüz insanlar. Yani bilgi almak istiyorlarsa bize sorsunlar. Biz gerekli bilgileri veririz. Ve bu kapılar, yani bizim BM için yıllardır açık olan insani yardımlar için Güvenlik Konseyi kararında da var. Ve diğer iki kapılar tek yönlüdür. Yani insani yardımların götürülmesidir. Bu kapıların açık olması buradan yoğun bir şekilde Suriyelilerin ülkemize gelmesi anlamına gelmez. Bunları defalarca açıklamamıza rağmen her gün yeni yeni versiyonlarıyla yalan ve yanlış bilgileri yaymak gerçekten iyi niyet değildir. O yüzden bir kere daha siz de sordunuz, açıklamak istedim. Bizim söylediklerimiz gayet açık, net. Kimse bunu başka bir yere çekmesin. Halkımızın duygularıyla da oynamasın. Çünkü şu zamanda hepimizin deprem bölgesine ve depremzedelere birlikte odaklanmamız lazım. Başka var mıydı sorunuzla ilgili bir şey? Cevaplamadığım kısım kaldı mı?
Belçika Başbakanı'ndan o yönde bir açıklama gelmişti.
Şimdi arkadaşlar, Belçika Başbakanı'ndan açıklama gelebilir. Eğer Belçika ya da Avrupa ülkeleri Suriye'deki Suriyelileri veya bizdeki Suriyelileri ülkelerine götürmek istiyorlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Doğrudan zaten insani yardımların bir kısmı doğrudan uçuşlarla o bölgeye gerçekleşiyor. Nasıl şimdi bizim uçaklarımız hem Türk Hava Yolları hem de işte diğer özel şirketlerimiz de hepsi, teşekkür ediyoruz hepsine. Deprem bölgelerine gidiyorlar, yardım götürüyorlar ya da oraya gitmek isteyen işte gönüllüleri vesaire hayırseverleri götürüyorlar. Dönüşte de ücretsiz bir şekilde deprem bölgesinden ayrılmak isteyen vatandaşlarımızı getiriyorlar. Dolayısıyla Suriye'ye gidecek uçakları biz hava sahamızı açarız, gitsin. Oradan alsınlar götürmek istedikleri Suriyelileri kendi ülkelerine getirsinler. Yani o onları bağlar. Dolayısıyla bize yani oradan bir Suriyeli akımının gelmesi söz konusu değildir. Yani buna da müsaade etmemiz söz konusu değildir. Orada Suriye içinde Suriyelilere gidecek yardımları kolaylaştırmak da bizim her şeyden önce insani görevimizdir. Bu ikisini ayırt etmek lazım. O Avrupa ülkeleri de almak istiyorlarsa giderler, Suriye'den alırlar, ülkelerine götürürler.
Şaduman Türkay, Demirören Haber Ajansı. Benim sorum Sayın Konuk Bakan'a. Türkiye-Libya arasındaki ilişkiler çok iyi. Depremden sonra Libya, Türkiye ile dayanışma gösterdi. Somut destekler verdi. Siz de bahsettiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu yardımlardaki motivasyonunuz nedir? Türkiye'nin Libya'daki çabalarının bu yardımlara bir etkisi oldu mu? Teşekkür ederim.
تقديم ليبيا الآن مثل هذه الجهود إلى تركيا. Soru tam anlaşılmamıştır.
Türkiye ile Libya arasındaki ilişkiler çok iyi. Depremden sonra da Libya Türkiye ile bir dayanışma gösterdi. Bu yardımları motivasyonunuz nedir bu yardımlardaki ve Türkiye'nin Libya'daki çabalarının bu yardımlara bir etkisi oldu mu?
التي قدمتها تركيا مسبقا إلى ليبيا من أجل تقديم ليبيا الآن مثل هذه المساعدات إلى تركيا.
Yes. Should I answer English or Arabic?
بالعربي تفضلي.
Yeah. So, about the financial assistance and the support to our brothers and sisters in Turkey, It's a part of the history. It's not just about our government. Along all the years, Turkey was very close to Libya, historically, but also regionally wise. Also as a Muslim nations, we have, we feel obligated to support each other and to support each other in time of needs. Turkey was always there for Libya, and this is, I think, the opportunity to show our sincere condolences and our solidarity with the Turkish people and the Turkish government. And I hope anything we can contribute or do could help Turkey now and also for the future. Thank you so much.